Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi annemin buzdolabını temizleme vakti geldi. Bunları hepsini güzelce misleyeceğim. Hadi başlayalım.
İşte getirdim bu ne? Evet. Şimdi kaynatacağız.
Bu çiçeklerimi ve şuradaki dolaptaki kavanozlarımı annemin evine bırakacağım. Daha önce söylemiştim. Annem hemen alt komşum buradaki evde. Oraya bırakırım. Ev taşındıktan sonra bunları götürürüm artık. Şu şekilde oldu. Çiçekleri de buraya bıraktım. Bu sarmaşık da benim. Gidince bunları götüreceğim. Şu büyük sarmaşık var ya. Evim sürekli taşındığı için götürmüyordum sürekli ama burada babam günün evi yani artık orada bırakırım. Orada çok seviyorum bu sarmaşığı. Kışın da bu oda çok soğuk olduğu için çok kuruyor kışın. Böyle.
Bir tane ambalaj vardı. Biraz böyle kapatmaya çalıştım ama olmadı pek. Artık adamlar kapatırlar. Şurada ıslak çamaşırlar var. Büşra'nın yatağını bu odaya aldım. Şu şekilde aynamı kapattım. Bu da benim ders çalışma masamın üstündeki bir tane cam vardı. Onu bu şekilde kapladım. Şu halım var ama kirli olduğu için böyle kaldı. Şunlar fazla olan koliler. Bu da perde torbası. Şu da lazım olur diye bıraktım. Kirli çamaşırımı böyle kapattım. Yarım bantlayacağım. Burada da koliler var. Bu halı yolluğum da gidecek salona. Şurada kitaplarım var. Bu şekil. Kitaplar burada tabii. Bu şekilde. Kazasız belasız inşallah geçeriz. Buzdolabını filan iyice sildim. Kapattım. Bütün her şeyi de boşalttım. Kurusun. Sabaha kadar. Sabaha kadar kurusun. Evet arkadaşlar. Bütün evin eşyalarını hepsini boşalttık. Ama sadece burada bir çiçeğim kaldı. Şurada kutular. Böyle vesilim her şey. Ayakkabılığım falan boş. Salon. Böyle halılarım burada. Sandalyelerim. Şu şekilde. Çiçeğim var ama çiçeğimi en son götürürüm annemlere. Yerleştikten sonra götürürüm. Ütü masam. Böyle. Koltuklarımı diğer evde sileceğim çünkü toz olacak. Burada da bir şey var. Çamaşır makinesinin fişini falan çıkardım. Ama sökemedim suyunu. Belki sökünce kızarlar diye, yani biz kendimiz söküp takacağız diye yapmadım ama suyunu boşaltırım. Burada kıyafetler var birkaç tane. Bunları böyle kapatırız.